Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu videomuzda aşırı satım bölgesinde olan, yani RSI değeri olarak %70'i, daha doğrusu 70'in üzerinde bir değere sahip olan ki arkadaşlar aşırı satım bölgesinde oluyor. 80'e kadar, 85'e kadar çok ciddi sıkıntı olmuyor ama 90 üzerinde arkadaşlar alarm zilleri genelde çalıyor. Bakın %100 olacak diye bir şey yok. Sadece bu teknik olarak arkadaşlar hissenin teknik fiyatlamasının yüksek olduğu anlamına geliyor. Bakın normal bilançosuna göre bahsetmiyoruz. Piyasa fiyatlarına göre söylemiyoruz arkadaşlar. Sadece teknik olarak 90 üzeri bizim için biraz sıkıntı olma olasılığı olan hisseler. Hiçbir hisseye gitmez demiyoruz arkadaşlar. İlla gönlü nereye istiyorsa gitsin ama arkadaşlar dikkatli olmanızda fayda olup zarar kes, yani stop loss noktanızı belirlemeniz gereken yerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun için dikkatli olmanızda fayda var. Tabii ki karınızdan olmanızı istemeyiz arkadaşlar ama her zaman tedbirli olun diye söyleyebiliriz. Tabii bunlar direnç ve desteklerine özellikle dikkat etmeniz lazım. Şimdi aşırı ısınmış hisselere baktığımız zaman teknik olarak çok fazla değerlenmiş hisselere Hatex arkadaşlar bakın 190 RSI değeri 90.03 ile arkadaşlar şu anda 90 üzerindeki en yakın hisse olarak karşıma çıkıyor. Papilyon savunma ile beraber onun arkasından 90.83 ile BMS Birleşik Metal Sanayi BMST olarak karşımıza çıktı. Onun dışında 91.65 ile Aksu Enerji arkadaşlar. Dördüncü sırada Tekfen 91,72 Tekfen Holding. Taki babalardan bir tanesi arkadaşlar. Ağır hisselerden bir tanesi. Batı Ege'ye baktığımız zaman 93.12 maşallah diyelim. Ve Derlüks Yatırım Holding arkadaşlar 93.70 derhal diye yazılıyor. Ve son hissemiz arkadaşlar Kuyaş Yatırım hisse 93.97 olarak karşımızdaki Kuyaş'la ilgili arkadaşlar az önce bir haber yayınladım. Yabancı yatırımcılar 8 milyon adet hisseyi Bulls yatırım aracılığıyla alacaklar arkadaşlar. Gördüğümüz kadarıyla 3 tane yabancı kurum. Hayırlısı olsun diyelim ki biraz düşük alacaklar. 31 küsürlerden alacaklar. Fiyat 39 ama bakalım önümüzdeki günlerde neler bekliyor hisseye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.